Merhabalar değerli dostlar, iyi haftalar diliyorum hepinize. Bugün anhedonia'dan bahsetmek istiyorum. Tuhaf bir kelime farkındayım. Nedir Türkçe karşılığı derseniz, e, zevk alamama durumu diyebiliriz. E, peki nedir anhedonia? Neden oluşur? Hayatta çoğu şeyden zevk alamama durumu neden başımıza gelir? Bunların hepsini bu videoda anlatacağım. Ama öncesinde benim kanalımda yeniyseniz hoş geldiniz. Üye olmayı, uyarı zilini açmayı, şimdi hatta bu videoyu bir saniye durdurup beğenip yorum yapmayı, mesela sorularınızı sormayı paylaştığınızdan emin olun. Çünkü sizin destekleriniz çok önemli bu kanalda benim bu yayınları daha fazla yapabilmem adına. Ve bugün anhedonia terapi odasında da sık sık karşımıza gelen durumlardan birisi. Beraber değerlendirmek istiyorum sizlerle. Şimdi tanımlama olarak nedir derseniz, geçmişte zevk veren, mutlu eden olayların, aktivitelerin artık zevk vermeme durumudur. Mesela önceden yüzmekten zevk aldığınızı varsayalım. İşte örnekleri çeşitlendirebilirsiniz. Aklıma gelen ilk örneği paylaşıyorum sizinle. Ee, ama şimdi mesela yüzmeye gitme fikri bile sizin için bir sürü iş, hazırlık şeklinde düşünmenize, sonra da belki kendinizi yatağa geri atmanıza dönüşüyor ise hiçbir iş yapmak istememeye, anhedonia yaşıyor olabilirsiniz. Ee, anhedonia'yı biraz daha iyi anlayabilmek için bu durumu hayatımızdaki aslında bir kayıp olarak görebiliriz. Çünkü hayattan zevk alamama gerçekten çok kocaman bir şeydir ve bu yetimizi kaybetmiş olmak, hiçbir şeyden zevk alamamak yastır aslında. Ee, mesela derler ya, ağzımın bile tadı kaçtı diye, yemeğin bile tadını hissedemiyorum gibi, artık eskisi değil e, gibi. Tabii bu hissizlik durumu, zevk alamama durumu kişinin hem sosyal hayatını hem şahsi iç dünyasını, hatta cinsel hayatını da çok ciddi sıkıntıya sürüklediği durumları görüyoruz. Bir de anhedonia birçok ruh sağlığı bozukluğunun da bazı noktalarını oluşturuyor. Daha önceki videolarda bahsettiğim özellikle de majör depresyon bozukluğuyla beraber görülebilirken kaygı bağlantılı durumlarda da görülebiliyor. Kişilik bozukluklarında görülebiliyor. Sıklıkla karşımıza çıkan, o nedenle önceden mutlu eden şeylerden şimdi zevk alamama durumu sadece depresyon ile bağlantılı bir durum değildir. Birçok ruh sağlığı bozukluğunun göstergesi de olabilir. O nedenle anlaşılması, tedavi edilmesi değerli dostlar çok çok önemlidir. Bir de burada kendi kendimize, evet eskiden bana zevk veren şeyler artık beni mutlu etmiyor, depresyondayım galiba şeklinde de ciddi manada kendi kendine teşhis koyan insanlarla karşılaşıyorum ve bu sakıncalıdır. O nedenle bir ruh sağlığı uzmanına önce danışmalısınız ve ondan usulüne uygun bir şekilde teşhis almalısınız. Şimdi bir düşünsenize, şizofren olmak ile yeme bozukluğu birbirinden çok farklı durumlardır ve tedavileri farklıdır.
İkisinde de anhedonia kendisini beraber gösterebilir. Burada özellikle ifade etmek istediğim durum şu arkadaşlar. Anhedonia'nın sadece depresyon ile beraber görülmüyor olmasının altını çizmek. Ya ben yaşam enerjimi kaybettim, hayattan zevk almıyorum, aa depresyondayım değil. Şimdi terapi odasında danışanlarımla karşılaştığım durumlarda anhedonia yaşayan kişilerin duygu dünyaları sanki tam olarak bir his uyuşması olarak kendini gösteriyor. Ee, birçok şeyden zevk alamama, birçok şeyi yapmak istememe, enerjisiz hissetme sıklıkla yaşanılan tecrübeler arasında. Bu durum çok tehlikeli durumların içine kendilerini sürüklemeleri anlamına da geliyor. Ne için? Bir şeyler hissedebilmek için, bir şeylerden zevk alabilmek için, tad alabilmek için. Nelerdir bunlar mesela? Madde bağımlılığı, kendine zarar verme durumları. Mesela Law and Order dizisini izlediyseniz görürsünüz. E, sorguya çekilen kişilerden birisi sadece bir şeyler hissedebilmek için şiddet içeren dövüş sporlarında kendisini bulduğunu, işte ya da başka birisi adrenalin artıran aktivitelerin içinde kendini bulduğunu mahkeme ifadesinde paylaşıyordu. İzlemenizi tavsiye ederim Law and Order'ı izlemiyorsanız eğer. Şimdi bu durumu beraber değerlendirip anladığımızda size yaşam eskisi gibi zevk vermiyorsa ya da herhangi bir şey hissetmiyorsanız bu durumun altında yatan ruh sağlığı sebeplerini anlamak, konuşmak, tedavi olmak çok önemli. Çünkü anhedonia ilişkilerinize de ciddi zararlar verebilir. Hiçbir şeyin bize zevk vermediği bir insana dönüştüysek insanların etrafımızdan yavaş yavaş kaçtığına şahit oluruz. Yakın ilişkilerde derin ilişkiler sürdürmek imkansız hale gelir. İngilizce'de sıkça kullanılan negatif Nancy denilir mesela. Biz negatif Nancy'ye dönüşmek istemeyiz değerli dostlar. İlişkilerde emek sarf etmek gereken, mesela yıl dönümü gibi, doğum günü gibi ya da daha basit şeyleri hatırlamak gibi falan da mümkün olmayan bir duruma dönüşür. Çünkü her şeyi gözümüzde büyütürüz. Ee, mesela dışarı çıkmak bile istemeyiz. Çünkü duş almak gerekir. Üzerime düzgün bir şeyler giymem gerekir. Bir de bunun üstüne diğer insanların etrafında olmam gerekir. Bunları böyle ekleye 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 hepsini yapmak durumunda olmak beni o yapacağım işten direkt caydıran bir duruma dönüştürür. Zaten bir de bunları zevk almadan yapmak daha büyük bir eziyete dönüşüyordur o kişinin hayatında. Şimdi değerli dostlar ikinci kısma gelelim. Anhedonia neden oluşur? Şimdi psikolojide birçok diğer durum gibi tam olarak şundan kaynaklanıyor diyemiyoruz anhedonia ile alakalı da. Neden? Çünkü hastalık yoktur, hasta vardır. Yani insanın beyin yapısı çok komplekstir ve her insan farklıdır.
Beyin aktifken birden fazla şeyi yapa gelirken incelemek mümkün değildir. Ancak bir şey vardır ki dopamin, dopaminin ne olduğunu bilmeyenler için beynimizde kimyasal bir yapı ya da nörotransmitter, yani sinir ucu taşıyıcılarından bir tanesidir değerli dostlar. Dopamin bizim iyi hissetmemizi sağlarken dikkatimizi toplamaktan, hareketimizi düzenlemekten ve duygusal iletişimi sağlamaktan sorumludur. Şunu biliyoruz ki beynimizin belli kısımlarındaki alt seviyedeki dopamin anhedonia ile bağlantılıdır. Alt tarafı dedim. Buna ilaveten düşük seviye serotonin GABA ile de bağlantısının olduğunu görmekteyiz. Serotonin ve GABA, GABA da yine farklı bir e, sinir ucu taşıyıcısıdır değerli dostlar. Şunu biliriz ki biz mutluluk, huzur, heyecan beynimizdeki spesifik bir noktadan aktive olup bir patikayı takip etmesiyle oluşmaktadır. Gerçekten çok harikulade bir şey bu. Bu yola biz e, mezolimbik dopamin yolu diyoruz ya da mezokortikal yolu adları veriliyor. Kendiniz dilerseniz daha fazla araştırabilirsiniz. Beynin tam olarak neresinde olduğunu, nerelerden geçtiğini öğrenebilirsiniz. Çünkü bu patika gibi beynimizin farklı bölgelerinden farklı nörotransmitterler geçmektedir. Bu yollar prefrontal korteks dediğimiz özellikle ön, ön beynimizde, alnımızda, e, amigdalada duygu regülasyonundan sorumlu olan amigdala kısmında daha fazla, daha yoğunluktadır. Eğer beynimizin bu kısımlarında herhangi bir problem yaşadıysak, bu kafamızı çarpmak bile olabilir ya da sporda maç yaparken kaza geçirip beyin sarsıntısı, beyin sarsıntısı yaşamak bile olabilir ve bu şekilde ortaya çıkabilir. O nedenle beynimizin o kısımlarında bir sarsıntı ya da bir problem yaşadıysak hayatımızdan zevk alamama durumunu görebiliriz, hayatımızda yaşayabiliriz. Şimdi peki gelin öyleyse tedavi opsiyonları nelerdir? Biraz buna değinelim. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. S S R I reuptake denilen, yani antidepresan ilaçlar her zaman anhedonia tedavisinde etkili olmayabilir değerli dostlar. Her birey farklıdır ve ihtiyaçları değişkenlik gösterir. Buna ilaveten anhedonia intihar teşebbüslerinin en başta gelen sebeplerinden birisi olduğu için tedavi metotlarında çok daha etkili yöntemleri aramalıyız ve e, uygulamalıyız. Yeni araştırmalar bize şunu gösteriyor. Anhedonia tedavisinde ketamin aşılamasının ciddi tedavi edici tarafları olduğunu gözlemlemekteyiz. Ketamine infusion adı verilen, İngilizcesine bakmak isterseniz bu tedavi metodu e, şöyle bir metot. Bipolar depresyon tedavisi gören insanların da sıklıkla başvurduğu ve şifa bulduğu bir e, tedavi modeli olarak e, karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle, Doktora gidiyorsunuz, e, kolunuzdan ve otuz dakika kadar ketamini damar yoluyla e, enjekte ediyorlar. Ardından bir yarım saat daha falan da siz oturuyorsunuz. Hani o lightheaded dediğimiz başınızın dönme olayı geçtikten sonra bizi, biri sizi eve götürmeli. Çünkü araba falan da sürmüyorsunuz. Ciddi zorlukları olan bir terapi süreci. E, ve bizim hayatımız çok yoğun ve koşturmacalı olduğu için e, zaman alan, ancak birçok sigorta firması tarafından da tedavinin karşılandığı, en azından Amerika'da yaşayanlar için bahsediyorum ve işe yaradığını biliyoruz. Ee, dediğim gibi ketamine infusion. Bir başka işe yarayan ise bazıları için çığır açtığına inanılan bir tedavi metodu e, T M S, yani e, açılımı nedir T M S'in? Transcranial Magnetic Stimulation metodu. Bu tedavi metodu da yine çok zaman alan bir durum değerli dostlar. E, zaman alan bir yöntem. Daha önce T M S almış olan insanların paylaştıkları şöyle: ya bazen haftada üç ila beş kere tedavi için tedavi merkezine gidip gelme şeklinde. Yine gittiğinizde en az yarım saat, bir saat boyunca orada oturmak zorundasınız. Başınıza böyle bir sürü magnetik mıknatısların olduğu, böyle şapka gibi geçirilen sinir uçlarını hedefleyen mıknatıs yapılarından oluşan tabiri caizse bir şapka. Bu ne işe yarıyor? Şimdi aküsü bitmiş bir arabayı düşünün. Ona enerji verme, yani onu uyarma, stimüle etme gibi beynin yavaşlamış kısımlarını uyarma, stimüle etme, yeniden aktive etme şeklinde anlaşılabilir. Bu tedavi metodunda şunu ümit ediyor doktorlar: pasifleşmiş tarafları beynin yeniden aktive etmek ve daha hisse-, daha iyi hissetmeye yardımcı olmak. Faydalı olduğunu paylaşan insanların sayısı çok fazla değerli dostlar. O nedenle denemek fayda sağlayabilir. Sigorta karşılıyor mu emin değilim. Bir de araştırmalar yine bize gösteriyor ki elektrokranial terapinin de etki alanı fazlaca. Evet, bu konu çok tartışılan bir mevzu ve barbarik bir tedavi metodu. Ama eğer tercih etmek isterseniz Amerika'da hala tercih edilebilen, kullanılabilen bir yöntem. Bununla alakalı da eğer bunu tercih ederseniz utanacağınız, rahatsız olacağınız bir durum olmak zorunda değil. Bir başka tedavi metodu da yine son zamanlarda böyle extraordinary, olağanüstü gelişmeler şeklinde kendini gösteren Vagus Nerve Stimulation adı verilen tedavi metodudur. Vagusnerve doktor tarafından yerleştirilmiş böyle küçük bir araç beynin nöronlarıyla bağlantıya geçip sinir ucu taşıyıcılarını aktive ettiğini gördüğümüz bir tedavi metodu oluyor bu. Hatta sadece bu tedavi metodunu uygulayarak depresyon ve bipolar tedavilerinde de çok etkili gelişmeler gördüğünü, yaşadığını paylaşan danışanlarım, insanlar var. Anhedonia durumundan muzdarip iseniz çaresiz değilsiniz. Birçok tedavi metodu var. Size uygun olan herhangi birisini tercih edebilirsiniz. Çünkü bu tedaviler etkili değerli dostlar. Yardım alabilirsiniz. Daha iyi hissedebilirsiniz. Buna mecbur değilsiniz. Pes etmeyin. Ümidinizi kesmeyin. Şuna inanın ki daha iyi hissetmek, yaşamdan yeniden zevk alabilmek, hayata yeniden katılabilme opsiyonunuz var. Şimdi size sormak istiyorum peki. Yorumlar kısmında da bizimle paylaşın. Siz bu durumdan, yani anhedonia'dan, hayattan zevk alamamaktan muzdarip oldunuz mu? Bu durumu iyileştirmek için neler yaptınız? Sizin için ne işe yaradı? Ben kaç tane? Dört tane metot paylaştım ve daha birçok tedavi metodu olabilir. Bir de konuşma terapisinin de işe yaradığı durumlar, yani psikoterapinin de işe yaradığı durumlar fazlaca. Ancak çoğu insandan benim öğrendiğim, araştırmaların da bize gösterdiği konuşmanın diğer tedavi metotlarıyla beraber daha fazla faydasının olduğu yönünde. Evet, biraz enerji seviyesini yükseltiyor konuşmak ama ihtiyacı olan çok alt seviyelerden üst seviyelere çıkarmak olduğu için bu tarz fiziksel beyni stimulate eden, uyaran tedavi metotları daha etkili olabiliyor. O nedenle sizin için iyi gelen şeyler neler oldu, hangi metotları denediniz paylaşırsanız bu durumdan etkilenen birçok insana fikir de verebilir. Son olarak da herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Videoyu yükledikten sonra birkaç saat boyunca yorumları cevaplamak için bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.